Herkese merhabalar. 28 Mayıs Salı Ankara koşuları ile birlikte olacağız. 9 koşulu bir program var. Günün birinci koşusuyla birlikte ilk altında startı verilecek. 3 numaralı Antiochos'ta başlayacağım ben. Safkan kısa bir tedavi dönemi geçirmişti. Hatta uzun bir tedavi dönemi diyelim. Daha sonra görmüş olduğu koşusundan dördüncülükle ayrılmıştı ama o yarıştan sonra artık ben nefes ve kondisyon açığını giderdiğine inanıyorum. İdman pistine dikkatimi çekti. İlk sıradan 3 numaralı Antiochos'u önereceğim günün birinci koşusuna. Daha sonra 6 numaralı Serveyron. Mükemmel bir perform yakaladı. İyi bir performans sergiliyor. Sonlardaki etkili sprintiyle o da yarışa her an ortak olabilir. Birincilik hanesine adını yazdırabilir. İkinci sıradan önereceğim. Daha sonra 2 numara Expectancy. Kaliteli isim. Zaman zaman etkili yarışlar sergileyebiliyor. Üçüncü sıradan önereceğim. Ve son olarak da 7 numara Bonjour Nico diyeceğim ben. Bu safkan çim pistte ilk defa çıkıyor. Mükemmel bir forma sahip. Eğer çim pisti yapacağım derse o da birinciliğe ortak olabilir. 4 safkanla geçtim ben günün birinci koşusunu. Önceliğim 3 numaralı Antiochos, daha sonra 6 Serveyron, 2 Expectancy ve 7 Bonjour Nico şeklinde. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise 2 yaşlı İngilizler Maiden. Ben safkanları biraz incelediğim zaman 3 safkanı birbirinden ayrılamadım. Yani 3'ü de meydandan çıkmaya çok yakın bugün. Ama sıralama olacak ve sıralama olarak verecek olursam önceliğim 7 numaralı Tuyo. İlk sıradan önereceğim. Daha sonra 5 numaralı Stranger Together ve son olarak da 6 numaralı Tekup. Dediğim gibi 3 safkan ayıramadım. Sıralamam 7, 5 ve 6 şeklinde günün ikinci koşusunda. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise 4 yukarı Araplar 15 handikap koşu. Sprinter yapıya sahip olan 2 numaralı Altın Eken. Son koşusunda yarış çok yavaş gidince bence kantarmada boğuldu. Safkan bariyer dibinden geldi. Kazanamayacakmış gibi pozisyona girdi. Ama dediğim gibi yarış yavaş gittiği için orada hayvan kaldı, arttıramadı. Bugün bu yarışın ben 40 çevre ve Hikmet Fırtınası'nın ön tarafta bir sürat katacağına inanıyorum. Yarışın hızlı gitmesi halinde sonlardaki etkili sprintiyle 2 numaralı Altın Eken ilk sıradan önereceğim ben bu safkanı. Daha sonra 5 numaralı Koşar Zeynel son koşusundaki üçüncülüğüyle geliyorum sinyalleri verdi. Yavaş yavaş dikkat diyorum. İkinci sırada önereceğim ve son olarak da son koşusunu kazanırken nedenli formda olduğunu gösteren 3 numaralı Kasap Ender. 3 safkanla geçeceğim ben günün 3. koşusunu. Önceliğim 2 Altın Eken, daha sonra 5 Koşar Zeynel ve son olarak da 3 numaralı Kasap Ender diyeceğim. Günün 4. koşusuna geldiğimizde ise satış koşusu 1 numaralı Altın Ender'den bahsedeceğim ben. Safkan son koşusundan bir önceki koşusuna Ankara pistine çıktığı gibi kazanmıştı. Beyaz bayrak hane yapmıştı. Son koşusunu kale almıyorum. İstanbul pistinden etkilendiğini düşünüyorum. Bugün için rakipleri çok uygun. Ön tarafa çıkıp istediği tempoyu da kuracaktır. Baktığım zaman pek fazla kendisini rahatsız edebilecek de bir safkan yok. Kazanmasını bekliyorum ve bank olarak önereceğim. Günün 4. koşusunda 1 numara Altın Ender bugünkü ilk bankom. Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise Denk güçteki safkanların mücadelesi çok zor bir yarış ama form olarak baktığımızda gerçekten üst seviyede bir safkan var. 4 numaralı Euro Power yine kazanmaya en yakın safkan konumunda ama dedim ya denk güçteki safkanların mücadelesi. Ben rakiplerini önereceğim. Daha sonra 5 numaralı Rosmerta. Bu safkan da iyi bir form yakaladı. En ufak hatayı affetmez. İkinci sırada önereceğim. Daha sonra 9 numaralı Rose of Solids. Son koşusu 5 hatta 5. ama rakipleri sanki bugünkü rakipleri göre biraz daha iyi miydi diyeceğim. Eşit sayılır. Sürpriz arıyorum artık. 9 numaralı Rose of Solid'i 3. sıradan önereceğim. Ve son olarak da 6 numaralı Karpatya diyeceğim. Safkan Antalya'da son yarışında 3.lükle ayrılmıştı. Onu da sürpriz hanesine mutlaka yazalım diyorum. 4 safkanla geçtim ben günün 5. koşusunu. Sıralamam öncelik 4 Euro Power, daha sonra 5 Rosmerta, 9 Rose of Solid ve 6 Karpatya şeklinde. Evet, günün 6. koşusuna geldiğimde ise günün 6. koşusunda 3-4 safkana şans verdim yine ben. Tabii ki baktığımız zaman kaliteli olarak 4 numara Rockstar ön plana çıkıyor ama her ne kadar ön plana çıksa da ben rakip önereceğim safkana. Yine öncelikli isim 4 numaralı Rockstar. Son koşusundan bir önceki kazanmış olduğu mükemmeldi. Son koşusunda hayal kırıklığı yarattı ama kalite kalitedir. İlk sıradan önereceğim. Daha sonra 6 numara Azmin Zafer diyeceğim ben. Son İstanbul koşusunu onu da kale almıyorum. Ondan önceki yarışında Ankara pistinde neredeyse kazanıra girmişti. Son metrelere kadar öndeki rakipleriyle mücadele etti. İkinci sıradan önereceğim Azmin Zafer'ini. Daha sonra 7 numara Jean Bolt iyi bir form yakaladı. Mükemmel durumda. Mutlaka yazalım diyorum. Ve son olarak da 2 numara Mr. Görkem diyeceğim. Uzun aradan sonra yarış gördü nefes ve kondisyon açını. O da kapattı bugün için. Sürpriz hanesine mutlaka yazalım diyorum. Sıralamam öncelik 4 Rockstar. Daha sonra 6 Azmin Zaferi, 7 Jean Bolt ve 2 Mr. Görkem şeklinde. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise 1 numaralı Katıoğlu. Baktığım zaman rakiplerine oranla gerçekten çok çok ön plana çıkıyor. Safkan son koşusundan bir önceki koşusunu zaten kazanırken göz doldurmuştu. Son koşusunda İstanbul pistinde üçüncülükle ayrılmıştı. Kapriz'in kazandığı koşuda mükemmel performans sergiledi. Bugün bu rakiplerin yanında kazanmasını bekliyorum. İkinci bankom olarak günün 7. koşusunda 1 numaralı Katıoğlu'nu önereceğim ben. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise evet 3 yaşlı Araplar dişilere mahsus bir koşu. Dediğim gibi burada da eşit safkanlar. Hepsi hemen hemen birbirine denk. Biraz performanslarını incelediğim zaman 7 numara Kır Sevil ile başlayacağım ben. İlk sıradan önereceğim 7 numara Kır Sevil'i. Rakiplerinden bir adım ön planda tutuyorum. Daha sonra 5 numara Cibek Hatun. Son koşusundaki etkili sprinti çok göz doldurucuydu. İkinci sıradan önereceğim. Daha sonra 4 numaralı Benim Sultanım. 3 numaralı Gözeger ve 2 numaralı Gökçe Yol diyorum. 5 safkan ayrım yapmadan yazalım diyorum ben. Sıralamam ise 7, 5, 4, 3 ve 2 şeklinde. Günün 9. ve son koşusuna geldiğimiz zaman 19 şartlı bir koşu.
5 safkanla geçtim ben. Hiç ayrımsız olarak önereceğim. Önceliğim 9 Kamber Bey. Daha sonra 4 Eğerci Kız, 8 Hadioğlu, 10 Natural Tay ve 1 Koçerim şeklinde. Rakamsal olarak hemen bir toplamak istiyorum ben 9 koşuyu. Günün birinci koşusundaki sıralamam 3, 6, 2, 7 şeklinde. Günün ikinci koşusundaki sıralamam 7, 5 ve 6. Günün üçüncü koşusunda 2, 5, 3. Günün dördüncü koşusunda 1 numaralı Altın Ender'i birinci bankomuz olarak bırakmıştık bugün. Günün beşinci koşusunda 4, 5, 9, 6. Günün altıncı koşusunda 4, 6, 7, 2. Günün yedinci koşusunda 1 numaralı Katoğlu bugünkü ikinci bankomuz. Günün 8. koşusunda 7, 5, 4, 3, 2 ve günün son koşusunda 9, 4, 8, 10, 1 şeklinde sıralamam. Herkese bol şanslar diliyorum. Şans yanınızda olsun.